Böyle büyük bir hatayı nasıl yaparsın? Nasıl?
Hayır Şiyam. O bir anne. Onun durumunu da anlamalısın. O böyle bir üzüntüyü kaldıramaz. Şu an hepimiz bununla yüzleşmek zorundayız. Zor günde birlik olmalıyız. Mümkünse tabii.
Varun?
Varun!
Varun?
Varun, sana hiçbir şey olmayacak.
Oğlum?
Annen yanında canım.
Dinle lütfen.
Buradayım.
Sakin olun.
Varun.
Onu başka bir koğuşa taşıyoruz.
Oğlum?
Varun, oğlum.
Sonra görebilirsiniz.
Dur kızım, dur.
Götürmeyin oğlumu.
Lütfen.
Tamam.
Sakin olun lütfen.
Hiçbir şey yok oğlum.
Bir şey yok.
Sakin ol.
Yanında olmama izin
Lütfen.
Ben yanındayım.
verin lütfen.
Sakin ol, tamam canım, tamam.
Anne söyle onlara, söyle onlara lütfen.
Hadi gel. Tamam, sakin ol.
Lütfen sakin ol.
Anne burada Varun.
O iyi olacak.
Yanına gitmek istiyorum.
Tamam.
Oğluma gideceğim.
Tamam kızım.
Ağlama kızım. Ağlama. Tamam.
Subra.
Sakin ol.
Oğlum.
Tamam.
Anne oraya gitmek istiyorum.
Tamam.
Kızım biraz sonra görmene izin vereceklermiş.
Tamam.
Lütfen biraz sabret bir tane. Gel hadi tamam. Gel.
Tamam. Gel şöyle.
Hadi kızım. Otur.
Tamam. Sakin ol. Varun iyi olacak.
Babaanne, sen iyi misin? Lütfen kendini çok üzme.
Anne, endişelenme anne. İçimden bir ses Varun iyi olacak diyor. Doktorların şüpheleri ortadan kalkacak. Her şey düzelecek anne. Bayron.
Amca, lütfen burada olanları babama anlatma. Yoksa sınavı bırakıp gelmeye kalkarlar.
Evet Bayron.
Nasılsın abi? Her şey yolunda mı? Annem nasıl?
Evet, evet. Her şey yolunda. Sen söyle, Cagu nerede?
Cagu buralarda abi. Az önce taksi çağırmak için aşağı indi. Sorun ne abi? Bir sorun mu var?
Bayron Varun terastan düştü.
Ne? Nasıl abi? Şimdi nerede? İyi öyle değil mi?
Bilmiyorum. Daha yeni geldik zaten. Doktorlar ameliyata aldılar. Dediler ki 12 saat gözlem altında kalacakmış.
Ancak ondan sonra belli olurmuş. Yani belki de Varun bir daha yürüyemeyecek.
Ne diyorsun abi? Böyle bir olay oldu. Bana neden haber vermediniz peki? Hemen oraya geliyoruz.
Bayron, Bayron. Beni dinle Bayron, bak. Hepimiz buradayız. Biz her şeyle ilgileniyoruz. Siz Jagu'nun sınavı bitince dönersiniz, tamam mı? Bir de şimdilik Jagu'ya hiçbir şey söyleme.
Bile bile burada nasıl durabilirim? Söylesene abi, orada neler olmuş?
Ama burada ne yapacaksın ki? Biz de burada dua ediyoruz. Şimdilik yapabileceğimiz tek şey beklemek. Durumunu sonra öğreneceğiz. Bak sen Jagu'nun sınavını düşün. Varun için oradan dua et.
Abi ben... Peki abi, ama haber almak için her fırsatta size telefon edeceğim. Jagu'nun sınavı biter bitmez en kısa zamanda oraya geliyoruz.
Peki, kapatıyorum.
Yine kimi arıyorsun Jagu?
Anandi'ye burada her şeyin yolunda olduğunu söyleyecektim baba. Olur mu?
Hayır, yapma. Ben az önce abimle konuştum. O söyler zaten. Orada her şey yolundaymış.
Annemi ararım o zaman. Sesimi duymazsa uyuyamaz.
Söyledim ya Jagu, konuştum diyorum sana. Neden rahatsız ediyorsun? Bu saatte uyumuşlardır. Telefonu bırak. Derslerini gözden geçir. Eksiğin kalmasın. Hadi.
<laughs> İyi madem. Yarın sınavdan sonra ararım. Baba sen iyi misin?
Evet oğlum, her şey yolunda. Benim için endişelenme. Hadi git dersini çalış. Hadi.
Anestezi aldığı için hasta şu anda baygın. Onu uyandırmaya çalışmayın. Şimdi onu görebilirsiniz.
Varun?
Görmeye dayanamıyorum. En iyisi ben çıkıp dışarıda bekleyeyim, sonra bana söylersiniz.
Bekle Madan. Hepimiz cesur olmalıyız. Asıl sınavı daha görmedik. Hazırlan. Tanrı çocuğun hayatını kurtardı. Sabırlı ol. Yüce Tanrı Varnum'uza merhamet edecektir.
Şiyam abi.
Oğlum?
Ne olur çocuğuma merhamet et Tanrım lütfen. Eğer bir suçlu varsa beni cezalandır. Ben her şeye razıyım Tanrım.
Hayır kızım. Ceza verilmesi gereken benim. Çünkü kabahatin büyüğü bana ait. Torunun annesine ihtiyacı var. Tanrım, torun huzur ve mutlulukla yaşasın. Karşılığında istersen benim canımı alabilirsin. Biliyorum gelin. Sen şu anda bana asla güvenmezsin. Çünkü Varun'u hiçbir zaman yürekten kabul etmediğimi biliyorsun. Ama bunun için sana yalvarıyorum. Hem bağışlamak insanın kalbine huzur veren bir şeydir. Bağışlayan yürekten gelen duaları Tanrı kabul eder. Göreceksin. Çocuğun yakında iyi olacak. Tamamen iyileşecek. Ve sonra büyük amcası o çocuğu öyle şımartacak ki geçmişte olup biten her şeyi tamamen unutacak. Tıpkı annesi gibi.
Ben bir şey istemiyorum amca. Sadece oğlum için dua et, olur mu? O zaman hemen iyileşir belki. Hatta belki ayağa kalkar.
Tanrım, Tanrım dualarımızı kabul etsin. Sen endişelenme. Tanrı onu koruyacak.
Baba? Ne zaman uyandın? Neden beni uyandırmadın? Ne oldu baba?
Bir şey yok oğlum.
Var bir şey sanki. Söyle.
Hayır. Bir şey yok Jagu. Dün abim orada kargaşa çıktığını söyledi. Mallar zamanında ulaşmamış. Bu kadar. Ama sen hiç endişelenme. Tamam mı oğlum? Abim orada. Her şeyi halleder.
Benden bir şey mi saklıyorsun?
Hayır Jagu. Sen git hazırlan artık. Geç kalacaksın. Hadi oğlum.
Peki.
Yüce Tanrım, yalvarırım torunuma bir şey olmasın. Ne olur Tanrım iyileştir onu. Sugnam ne kadar üzülmüştür kim bilir. Bu yaşta nelere katlandı. Onu kurtar.
Doktor bey, oğlum nasıl oldu?
Oğlum uyandı mı doktor bey?
Evet. Çocuk uyandı ama ilaçların etkisinde. Bugün eve götürebilirsiniz.
Varun'u görmem gerek.
Durun. Bir şey söylemem gerek. Çok ağır ve ciddi bir şekilde yaralanmış. Bu yaşlarda çocuklar her şeye katlanır ama ona iyi bakmanız gerekiyor. Bir de
Ne var doktor?
mümkünse Udaipur'a gidip onu bir uzmana göstermelisiniz. Belki de size faydası olacak bir tedavi tavsiye edebilir.
Olur. Siz sadece adını ve adresini verin. Ben hemen giderim. Oğlumun tedavisi için mümkün olan her şeyi yapmaya hazırım. O iyileşsin yeter.
Bak oraya ikimiz de beraber gidebiliriz Şiyam.
Ben de geliyorum. Orada tanıdıklarım var.
Hayır amca. Şu an sadece raporları göstereceğiz. Herkesin gelmesine gerek yok. Ben her şeyi hallederim. Baba sen Varun'u eve götür.
Yalnız mı gideceksin Şiyam?
Sugna, beni merak etme. Her şeyi halledeceğim. Doktor bey, oğlumu görme şansım var mı?
Evet ama herkes girmesin. Çocuğun dinlenmesi gerekiyor.
Şiyam, Sugna, Varun'un yanına önce siz gidin. Hadi.
Varun, İyisin değil mi? Çok canın yanıyor mu canım?
Anne, baba.
Evet, buradayım. Ben buradayım. Bak, bak. Bak baban da burada.
Sugna. Sugna. Ağlama Sugna. Cesur olmalısın Sugna. Seni ağlarken görürse acısı daha da artar. Sugna, cesur ol. Oğlumuza bir şey olmayacak. Hiçbir şey kalmayacak. Sana söz veriyorum. Yine eskisi gibi koşacak. Yerinde durmuyorsun diye kızacaksın. Sabret. Çok yakında geri geleceğim. İyi haberlerle.
Sınava iyi hazırlandın mı?
Hazırlandım.
Kimliğin de yanında mı?
Evet.
Tamam. Soruları dikkatli oku. Ha? Görüşürüz.
Baba dur biraz. İyi misin baba? Akşam pek iyi değildin.
Hayır oğlum, hiçbir şeyim yok. Ama senin için endişeleniyorum. Sen güzelce sınavını ver. Benim birkaç işim vardı, halledip seni burada bekleyeceğim.
Tamam. Daha zaman var. Lale arayacağım. Şimdiye gelmiş olmalıydı aslında ama...
Peki oğlum, ben gideyim.
Tamam.
Kesariya Balamu avo.